Nükleer enerji diyoruz. Enerji mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Reklamda on numara olmuş. Mükemmel. Niye anlatayım ki? Görüyorsunuz. İzlediniz. Biliyorsunuz. Şimdi de ne yapmışlar? Tepki vermişler. Prof Doktor Demirköz'e sosyal medyadan nükleer tepkisi vermişler. Vay sizin sayın seyirciler. Versinler. Ne olmuş yani? Tepki tepkidir. Her kafadan bir ses çıkacak. Muhakkak. Biz de her sese ses mi vereceğiz? Bazen sessizlik iyidir ve bu sessizlikten asla işimizden alıkoymayacağız kendimizi. Sessiz ve işimize devam edeceğiz. Nükleere devam, enerjiye devam. Millet konuşsun, aman aman bize ne. Nükleere devam, nükleere devam, enerjiye devam. Millet konuşsun, aman aman bize ne, bize ne. Nükleer enerji diyoruz.